Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga otuz beşinci hafta mücadelesinde yirmi dokuz Nisan günü Real Betis Atletico Madrid'i ağırlayacak evinde. Ee, Betis on üçüncü sırada kırk iki puanla ve düşme hattının on bir puan üzerindeler. Onlar da bu haftadan e, mağlup ayrılmazlarsa puan çıkarttıkları takdirde kümede kalmayı garantileyecekler. Avrupa yarışında altı puan gerisindeler ama hani bu dört haftada altı puanı kapatmak zor olacaktır onlar için. Atletico Madrid ise Avrupa yarışının sadece bir puan gerisinde ve geçtiğimiz haftada aldıkları galibiyetle Espanyol karşısında hem kendi rakiplerini, bu yoldaki bir rakiplerini mağlup etmiş oldular hem de bu yolda önemli bir adım attılar Avrupa kupalarına katılmak için. Üstlerinde Levante ve Bilbao'yu zorluyorlar şu anda. Atletico Madrid'in genel olarak performansına baktığımız zaman zaten deplasmanlarda ligin en az puan toplayan takımı, hani Villarreal'i bir kenara bırakacak olursak alt sıra takımlarını. Bu kötü deplasman performansları da onları belki bu sırada tutuyor. Çünkü iç sahada gerçekten çok sistemli bir şekilde kazanan bir takım diyebiliriz aslında. Deplasmanda ise tam tersine uzun süredir galip gelemiyorlar. Betis'e baktığımızda ise Betis'te dört maçtır içeride yenilmiyorlar. iki beraberlikleri ve iki galibiyetleri var. Ben yine Betis'in mağlup olmayacağına inanıyorum. Her ne kadar Atletico Madrid galibiyete bu kadar ihtiyacı olacak bir şekilde gelse de üç puana. Hani onların bu deplasman performansı bende güven uyandırmıyor. O yüzden ben bu maçta bir sıfır çifte şansı önereceğim.
Babatorik.